Selamlar arkadaşlar. Ben İlayda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok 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 iyiyim. Nasıl gidiyor bu arada şu an? <laughs> Of! Kendi şeyimi uygulayamadım ya. Bağlantı şu 14'ün oradan bağlantı kuramadım. Gidip 30-32 falan gelirse çok sinirleneceğim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, ay gözlüğüm. <laughs> Unutmuyoruz. Biliyorsunuz ki benim için bunlar çok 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 önemli. Hadi bakalım. 6K'lık kasayla girdik. Bakalım kaç K'lık kasayla çıkacağız. Of, istediğimi yapamadım ki. Kaç geldi? Aa, 360 TL kazandım. Bastığımı kazandım. Bastı tekrarla diyelim. Şöyle şöyle şöyle. Benim şeyim biliyorsunuz zaten her yerden bir etki kurmak. Klasik İlayda tavırları. Az önce Blackjack'e girdim. Blackjack'te asla bahis alamadım. Ve bu beni çok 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 gerdi. Bu yüzden maalesef arkadaşlar bunu oynayacağım. Sonra bana yok rulet oynamayı bilmiyor bilmem ne. Sayı kuralı bulunmayan bir yerde rulet oynuyorum ki size ne? İzleyin. Sadece izleyin. Yorum yapın. Ne oldu Lavinia'cığım? Kaç geldi? Aa, bir şey söyleyeyim, ciddi misin ya? Gerizekalı. 10 gelmiş ya. Ya yemin ediyorum kanser olacağım şimdi. Şuraya şuraya. Biliyorsunuz ben her yere basacağım. İlla benim olacak yani. Yapacak bir şey yok. Hayat şartları mukadderat kadar kısmet tutunacağız birine. Ondan sonrası gelecek yani. Beni hiç ilgilendirmiyor. Kaybetmek kadar kazanmak da var. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Kanka şunu yaksana. Burada kim yok? Yeme yak. <laughs> Kaç geldi? Allah'ım ne olur benim istediğim gelsin ya. Aa, 975 TL kazandım.
Oh.
Bok. Oh. Zaten o kadar bastım. Baksana her yeri doldurdum burada. Bu bahse izin verilmiyor diyor. Bokuma izin verilmiyor. Nasıl verilmez? Verilecek bana ne? Gerçi buradan bağlantısı oluyor değil mi hepsiyle? Hı? Ablam çok hızlı çeviriyor ya. Bir keşke hızlı çevirme falan yapsa. <clears throat> Bakalım ne olacak, neler olacak, neler bitecek. Hadi ne olur güzel bir para kazandır da siktir olup gidelim şuradan ya. 6K ile girdim, 900 lira kârdayım. Devam edelim mi? Ha devam edelim. Size kapatma kuralı yoktu bu sitede arkadaşlar. Bu arada girip oynayabilirsiniz. Zaten önerdiğim siteler arasında bu arada. Ciddiyle söylüyorum. Girip oynayabilirsiniz. Son bahsim. Çıkacağım ondan sonra. 6K'dan yükselteyim. 6900 bilmem kaç yapmıştım. Ondan sonra çünkü başka oyuna gireceğim. İnşallah şu an gözükmüyordur. Heh. Kaça denk düştü? 30'a mı geldi? 7K yaptım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi çıkıp slota gideceğim. Bakalım slotlarda ne bok yiyeceğiz. Onu da çekeceğim. Atacağım buraya sizlere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ne olursunuz kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayın. Açmayın. Bildirimleri açmayın. <laughs> Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanka niye açmasınlar? Bırak açsınlar.
<laughs> Tamam kanka dur. Lavinia dedi ki bırak açsınlar. Ne olur Lavinia için bildirimleri açın. Barbie bebeğim. Lavinia için bildirimleri açın arkadaşlar. Abone olun, yorum yapın. Biliyorsunuz ki yorumlarınız benim için çok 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 önemli. Telegram'dan olduğunca sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Biraz yoğun olduğum için sürekli bunlarla uğraştığım için cevap veremiyorum. Dediğim gibi diğer videolarda görüşmek üzere. Bu parayı daha da katlayacağıma inandığım için şu an çıkıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.